Abi. Burası neresi? En son kavga ettim. Buraya nasıl geldi? Abi adam beni nasıl buraya... Aa, düşüyorum. Heh, tamam, sonunda suya atladım. Abi nereden çöle geldik biz? Astral tapınakta dinlenen piramidde dinlenek. Heh, tamam geldim. Lan? Yine mi sen? Hayır, buna izin vermeyeceğim. Hayır. Sen burada ne işin var aga? Her yerde sen. Ah! Oh, ne oldu ya? Bu eleman yine bana çaktı. Aga, yeter artık, kurtulacağım. Buradan kaçmalıyım. Hı, tamam geldim. Evime bir gideyim. Hadi. Tamam geldim. Şuradan eski kıyafetime döneyim bari. Heh. Tamam, böyle daha iyi. Şöyle gireyim. Artık. Hemen şuradan. Şimdi şuradan. Heh, tamam çıktık. Evlat, sen ikinci kez parkur geçtiğin için sana ikinci level şövalye kaskının yerini söyleyeceğim. Sen de gidip alacaksın. Tamam Mahmut dede, söyle gidip alayım. Ama o çöldeki gizli bir yer var ya, işte oraya gideceksin. Ben sana oranın şifresini vereceğim. Sen de gidip alacaksın. Tamam dede. Hemen gidelim.
Şimdi bir yapalım. Aa, açılmış, hemen gidelim. Koşmalıyım, hızlı olmalıyım. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi buraya geçebilir miyim tekte? Hadi. <clears throat> Tamam. Hemen şuradan da atlasam. Hadi hadi. Girdim. En sonunda geçtim. Tamam. Şimdi şöyle karşıya gidelim. Oradan da şuradaydı. Hadi. Tamam. Ne? Bu sandık neden açılmış? Lan. Kask çalınmış. Ha, ben kimin çaldığını biliyorum. Hemen gidip bulmalıyım. Mahmut dedi kaskı çalmıştır. Kim çalmış evlat? Ya ben çalanları biliyorum Mahmut dede. Sen şimdi onlara sarı ilginç bir mekan var. Oraya ışınlanmam için makine yapar mısın? Evet evlat, yaparım. Yarın gel yanıma. Tamam Mahmut dede. Şöyle gidelim. Ha, şöyle. Herhalde bir gün geçti. Mahmut dedenin yanına gidelim. Mahmut dede hazır mı makine? Evet evlat, hazır. Hemen şuraya gir. Tamam Mahmut dede.
Heh, tamam geldim. Aha buldum. Neredesin? Kaskım sende mi? Evet bende. Ama ben o kaskı takmadan bile onun gücünü kullanırım. Yani sana tek atarım. İşte şimdi savaş başlıyor. Yine de parkuru geldim. Baktım ben bu parkurda. Çok zor parkur bu. Hemen geçmeliyim. 2 saattir buna uğraşıyorum. Hadi. Artık çıkalım şuna. Aha buradasın. Bak. Boş boş uğraşma. Seninle savaşmak istemiyorum. Hadi gel savaş. Bunu sen iste. Gel buraya. Oğlum benden kaçamazsın demiştim sana. Şimdi sen nanayı yemedin mi? Sen de bir saat böyle. Hı? Abi, abi lütfen beni aşağı atma. Abi bana bu boş umut verdi. Ne umudu verdi sana? Abi dedi ki <laughs> bunu yaparsan sana kral yaparım dedi. Ama yalan söylemiş. İş işten geçti artık kardeşim. Hadi bay bay. Bu iş burada bitmeyecek.